VOA Türkçe ekibi adına Washington stüdyolarımızdan hepinize merhaba. Ben Dilge Timoçin. Her hafta olduğu gibi bu haftada Amerika Z raporu programındayız ve sizlere geride bıraktığımız haftada piyasalarda neler yaşandı, gelecek haftalarda neler bekleniyor aktarmaya çalışacağız. Z raporuna Amerikan borsalarındaki duruma bakarak başlayalım. Amerikan borsaları haftanın ilk işlem gününe düşüşle başladı. Elbette enflasyon ve yükselen faiz oranları nedeniyle zaten hassas olan piyasalar hafta sonunda Hamas'ın İsrail'e saldırmasıyla patlak veren yeni çatışmalar nedeniyle daha da baskı altına girdi. Açılışın ardından Dow Jones Endeksi %0,08 düşüşle 33.259 puandan işlem gördü. Cuma günü 33.672'ye kadar çıkan endeks 5 günde %1,23 değer kazanmış oldu. S&P 500 yani Amerika'daki en büyük 500 şirketin hisse değerlerini gösteren endekste binde 23 azalışla 4289 puanda haftaya başladı. Endeks haftayı düşüşle kapatsa da pazartesiden cumaya 38,76 puan artarak 4327 oldu. Teknoloji hisselerinin işlem gördüğü Nasdaq Birleşik Endeksi de hafta başındaki açılışta binde 67 düşüşle 13.326 puanla açıldı. 5 günde 81 puan yükselen endeks Cuma'yı 13.407 puanda kapattı. Amerikan tahvil piyasaları pazartesi günü Amerika'da resmi tatil olması nedeniyle kapalıydı. Haftayı bitirirken İsrail-Hamas savaşında frene basılmamış olması ve hatta kara harekatın ayak seslerinin duyulması piyasalar için jeopolitik riskleri artırırken kripto para piyasasında da neler oldu, neler yaşandı ona da bakalım. Lider kripto para birimi Bitcoin geçen hafta Cuma günü %2 primle 28 bin dolar seviyelerinden hafta sonuna giriş yapmıştı. Hafta başında da Bitcoin ve kripto paralarının sağlam duruşunu sürdürdü. Bitcoin pazartesi sabah saatlerinde 27.930 dolar civarından alıcı bulurken Ethereum'da 1620 dolar civarında fiyatlandı. Ancak Amerika'da piyasalar kapanırken Cuma günü Bitcoin 26.766 dolara kadar geriledi. Ethereum'da Cuma günü 1544 dolara kadar geriledi. Çatışmanın neden olduğu artan jeopolitik gerilimlerin enerji piyasasında dalgalanmalara yol açması kaçınılmazdı. Batı Teksas Amerika petrol fiyatları pazartesi günü %3,5 artarak varil başına 85 doların üzerinde işlem gördü.
Brent ham petrolü geçen hafta içinde 5 doların üzerinde bir artışla varil başına 90 doların üzerine çıktı. Amerikan borsalarındaki büyük savunma ve petrol şirketleri de hisse senetlerinde önemli yükselişler gördü. Hafta başında güvenli liman altın talep gördü. Altın fiyatları haftanın son gününde %3'ten fazla yükseldi ve son 7 ayın en iyi haftasını geçirdi diyebiliriz. Spot altın %3,2 civarında bir artışla ons başına 1928 dolar oldu. Amerika vadeli altın kontratları da %3,1 artışla 1941 dolardan kapandı. Fiyatlar haftalık bazda %5,2 artış gösterdi. Yatırımcılar önümüzdeki hafta Amerika'nın perakende satış raporunun açıklanacak olmasıyla ülkedeki tüketicilerin durumuna bir göz atacak. Zira tüketici harcamaları ekonominin yaklaşık 3'te 2'sini yönlendiriyor Amerika'da. Dayanıklı tüketici harcamaları ekonominin yüksek faiz oranları karşısındaki direncinin temel nedenlerinden biri oldu ve beklenenden daha iyi bir ekonomi bu yıl hisse senetlerini destekledi. Salı günü açıklanacak olan perakende satış verilerinin yatırımcıları tatmin etmesi gerçekten çok zor bir dengeye bağlı. Beklenenden çok güçlü bir rakam enflasyonda bir toparlanma korkusu yaratabilir ve Merkez Bankası'nın faiz oranlarını daha uzun süre yüksek tutması gerekeceği endişelerini de artırabilir. Böyle bir sonuç son haftalarda hisse senetlerine baskı yapan hazine getirilerindeki yükselişi genişletebilir. Amerika'nın 10 yıllık gösterge tahvilinin faizi bu ayın başlarında son 16 yılın en yüksek seviyesine ulaştıktan sonra şu anda %4,65 seviyesinde bulunuyor. Tersine zayıf bir rakam Fed'in borçlanma maliyetlerini son 10 yılların en yüksek seviyelerine çıkarmasına rağmen Amerika'nın şimdiye kadar kaçınmayı başardığı ekonomik gerileme endişelerini yeniden alevlendirebilir. Üçüncü çeyrekte kazanç sezonu ısınırken yatırımcılar da İsrail ile Hamas arasındaki çatışmanın genişlediğine dair işaretlere karşı tetikte. Yatırımcılar çatışmanın hafta sonu şiddetlenebileceği endişesiyle 13 Ekim Cuma günü hazine tahvilleri ve altın gibi güvenli liman varlıklarına yöneldi. Öte yandan 13. Cuma'da Amerika'nın başlıca bankaları da müşterilerin tasarruflarını tüketmesiyle ekonominin yavaşlıyor olduğu uyarısında bulundu. Kazanç raporları geldikçe yatırımcılar banka yöneticilerinin Amerikalıların kredilerde temerrüde düşüp düşmedikleri ve kredi kartı borçlarını geri ödeyip ödeyemedikleri hakkındaki yorumlarına da odaklanacaklar. Diğer sektörlerden gelen kazanç raporları da tüketici davranışları hakkında öngörü sağlayacak.
Diyerek yayınımızı noktalayalım. Geçen haftanın gelişmelerini ve gelecek haftadan beklentileri aktardığımız Z raporuna internet sitemiz voatürkçe.com'dan erişebilirsiniz. Sadece ekonomi haberleri değil elbette, dünya, Amerika, Türkiye ile ilgili tüm gelişmeleri de sitemizden, sosyal medyada Facebook, Instagram ve bir zamanların Twitter'ı X ve Telegram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya kadar hoşça kalın.